Şimdi ise bir skor tabelası oluşturalım. Onun için de bir tane dosya oluşturacağım. Skorlar diyeyim içerisine. Hemen turtle'ımızı bir import edelim. Ve burada hemen score diye bir değişken oluşturuyorum. Ve ilk başta değişkene sıfır değerini veriyorum. Score çiz diye bir tane yapayım. Değişken. Buna da hemen turtle'ımızı aktif ediyorum. Diğer, diğerlerinde olduğu gibi. Speed'i sıfır olsun. Hareket olmayacak. Yine rengi siyahın üzerinde gözükeceği için hemen beyaz yeterli. Pen up'ımızı da verelim. Ve pozisyonumuzu da ayarlayalım. Şöyle sol üst köşede durmasını istiyorum. Sol olduğu için şöyle eksi iki yüz doksan vereyim X değerine. Y değeri de tam şöyle köşeye yakın iki yüz seksen değeri, yirmi piksel aşağıda dursun. Yeterli sanırım. İçine yazacağı değeri yapalım. Score metin diye bir değer oluşturayım. İçerisine score iki nokta üst üste şöyle yüzde s deyip şöyle yüzde yukarıdaki skoru verelim. Bu metni içerisine write etmemiz lazım. Score çize hemen bir tane write atıyorum. Önce skor metini istiyor. Skor metini verdim. İkinci değer olarak hareket edecek mi diyor. Yok, bizimki hareket etmeyecek. False diyorum. Üçüncü değer olarak align'ını istiyor. Align'ı sol solda olsun. Left olsun. Dördüncü değer olarak bir font tanımlamamı istiyor. Tamam, tanımlayalım. Bir font verelim. Herhangi bir font olur. İçerisine Arial. Büyüklüğü ne kadar olsun? on dört piksel yeterli. Fontu da normal olsun. Bold falan gerek yok. İçerisine yazmayı da yaptık. Son olarak da score çizin turtle'ını saklayalım. Orada üçgen gözükmesin. Hide turtle diyelim. Ve main dosyamıza gelip hemen skoru import edelim. Skorlar diye. Bir çalıştıralım. Sol köşede bir görelim. Evet, şurada bakın. Sol köşede skor sıfır şeklinde. Azıcık daha aşağı alabilirmişiz. Evet, şöyle daha şık. iki yüz yetmiş piksel daha şık oldu. Peki değişiyor mu şu an vurduğum zaman? Herhangi bir değişiklik yok. Çünkü skora vurduğum değeri yazmadım. Şimdi onu yapalım. Skoru nerede artıracağım? Aslında tam değdiği yeri bulacağım ve orada artıracağım. Şurada mermi düşmana değmişti. Yani vuruldu anlamına geliyordu burası. Hemen burada skor işlemini yapabilirim. Ne yapacağım? Skorların içerisindeki skor değerini Sıfırdı zaten. Mesela on puan artıralım. Puanımız onar onar artsın. Siz bir bir, bir de artırabilirsiniz. Tabii bunu tekrar yazmamız gerekiyor. Tekrar uğraşmayalım. Şuradaki iki kısmı alalım. Burada skorların altına yapıştıralım. Tabii şunları niye tanımadı? Skorların içerisinden çağırmamız lazım. Aynı şekilde skor çizi de buradan çağırmamız lazım. Yeni skor değerini içerisine atacak. Bir bakalım. Evet, vurabilirsek. Allah'tan yakın geldi bu sefer. Evet, vurdum. O clear etmemişiz. Üzerine yazdı bakın. Hemen o clear'ını da yapalım. Hemen şurada yazmadan önce skorların içerisindeki skor çizi ve clear ile içerisi, içerisini temizleyelim. Şimdi tekrar deneyelim. Yani şurada kalabalık bir grup var. O grubu bir vurmaya çalışacağım. Evet, şimdi oldu. Bir daha vurayım. yirmi olduğunu görelim. Evet, yirmi oldu bakın skorumuz. Vuramadık. Evet, bir tane daha vurduk. Şimdi ise oyunumuza birkaç resim ekleyerek tasarımını güzelleştirelim. Elimde şu şekilde bir GIF var. İnternetten bulabilirsiniz. Bunu düşman olarak kullanacağız. Bir tane ateş edecek oyuncumuz. Ve bir de şu şekilde bir arka plan yaptım. Photoshop'ta ya da Fireworks gibi programlarda hızlı bir şekilde üretebilirsiniz. Bu dosyaları kopyalayıp proje dosyamda yapıştırıyorum. Oyuncu P N G, düşman GIF ve arka plan P N G şeklinde proje klasörüme bunları ekliyorum. Önce şu arka plan resmini bir eklemeye çalışalım. Arka plan nereye ekleyeceğiz? Ekrana oluşturduğumuz yere ekleyeceğiz. Ekrana geliyoruz. Şurada E K R nokta B G Picture, Background Picture anlamına geliyor. Bunun içerisine aynı ismi arka plan nokta P N G olarak veriyorum. Şimdi ana dosyamıza dönüp bir çalıştıralım bakalım nasıl olmuş. Evet, arka plan renk resmimiz bu şekilde tam oturdu. Oluşturduğunuz P N G dosyasını ya da GIF dosyasını tam ekran ölçünüze göre ayarlarsanız tam oturacaktır. Ben sekiz yüze sekiz yüz aynı şekilde ayarladım. Şimdi oyuncumuza şu buraya geliyoruz. Turtle'a register shape deyip önce oyuncu nokta gif'i buna bir register ediyoruz. Çünkü shape'in içerisinde kullanacağız aşağıda. Shape'in içerisinde kullanabilmek için register shape gerekli. Az öncekinde B G picture dediğimiz için sıkıntı yoktu. Şöyle düzeltelim. Oyuncu nokta gif şeklinde. Şimdi bu oyuncu nokta gif'i artık buradaki triangle yerine koyabiliriz. Bakalım olmuş mu? Bir çalıştıralım. Evet, oyuncumuz da bakın geldi.
Bu arada bunun boyutuna dikkat edin. Eğer boyutu büyükse buraya da büyük gelecektir. O yüzden boyutunu önceden ayarlamaya gayret edin. Şimdi düşmanları değiştirelim. Düşmanlarda da aynı şekilde yapacağız. Düşmanlara geldim. En üstte önce Turtle'ı bir register edeceğim. Turtle nokta register shape deyip buradaki dosyamız neydi? Düşman nokta gif'miş. Hemen içerisine düşman nokta gif'i atadım. Aynı şekilde artık bunu şuradaki circle'ın yerine kullanabilirim. Ve düşmanları deneyelim. Evet, gayet güzel oldu. Düşmanlar da üst üste geldi. Evet, bu şekilde oyunumuzun görsel arayüzünde yapmış olduk. Şimdi oyunumuza ses ekleyelim. Elimde iki tane ses var ve proje dosyama bu sesleri ekliyorum. Bir tanesi lazer wow, bir tanesi de patlama. Tam düşmanı vurduğumuz zaman patlama çalacak. Spacebar'a bastığımız zaman da lazer çalacak. İkisini de ekleyelim. Önce lazerimizi ekleyelim. Nerede eklememiz lazım? Mermi ateşle yaptığımız yerde mermiler dosyasına gidiyorum. Mermi ateşle burada. Burada dosyayı çağırıp çalacağız. Bunun için önce dosyamıza WinSound kütüphanemizi bir ekliyoruz. Daha sonra ateşlediğimiz yerde WinSound nokta playSound diyorum. Ve buraya lazer nokta wav'ı olduğu gibi yazıyorum. İkinci bir parametre daha istiyor. WinSound nokta sight async şeklinde çalmasını beklememesi için arka planda çalmasını sağlıyorum. Bir bakalım çalışacak mı? Evet, bakın her spacebar'a bastığımda arkadan sesi geliyor. Aynı şekilde vurduğumuz zaman da patlama sesimiz gelsin. Onun adı da patlama nokta wav idi. Patlama nerede gerçekleşecek? Aslında mermi ile düşmanın değdiği yerde gerçekleşecek. Onun için bakın burada bir kontrolümüz vardı. Düşmana değdi mi şeklinde. Düşmanın pozisyonunu da buradan ayarlıyorduk. Hemen burada alta yine önce üstte WinSound'umuzu import edelim. Daha sonra değdiği yerde şurada WinSound nokta yine diğerinde olduğu gibi playSound deyip bu sefer patlama nokta wav dosyasını ekliyorum. Yine ikinci parametre olarak nasıl çalacağını söylüyoruz. Sight async olarak söylüyoruz. Bir bakalım patlattığımız zaman da patlama sesimiz gelecek mi? Evet, bu lazer sesimiz. Vuramadık. Geliyor düşmanlar. Evet, patlama sesi geldi.
Evet, yine vurduk. Bu şekilde oyunumuza bir de sesler eklemiş olduk. Hatta son olarak bu patlama sesini oyun son bulduğunda da kullanabiliriz. Şu oyun bittiden önce sesimiz hemen şurada patlayıp bitmesini bir bekleyelim. Evet, oyunun yanma kısmını bekledim. Bakalım değecekler mi? Evet. Bittiği zaman da bitme sesi de geldi bakın ve oyun bu şekilde kapandı.